Yeniçağ TV ekranlarından merhaba değerli izleyenler. Hafta başında ekonomiye dair gelişmeleri konuşmak üzere karşınızdayız. Hemen piyasaya bir göz atalım. 10 Nisan 2023 Pazartesi gününde dolar 19,28 liradan güne başladı. Euro ise 21,03'ten işlem görüyor şu anda. Sterlin ise şu dakikalarda 23,82 TL. Altını konuşacağız. Kapalı çarşıdaki döviz hareketliliğini konuşacağız ve tabii siyasete dair gelişmeleri ele alacağız. Ama öncesinde canlı yayın konuğuma dönmek istiyorum. Günboyu Gazetesi ekonomi yazarı Murat Sururi Özbülbül bana eşlik edecek. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Kübra Hanım. Nasılsınız? İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz efendim. Bizler iyiyiz. Umarım da güzel bir yayın olur diyelim ve hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Kapalı çarşıyla başlamak istiyorum. Şimdi orada bir döviz hareketliliği var. Seçim öncesi makas açıldı Ekrem fiyatıyla serbest piyasadaki dolar TL fiyatı maalesef. Bu da döviz bürolarında hareketliliğe neden oldu. Şimdi ekonomimden Yener Karadeniz'in bir haberi var. Onu birlikte ele alalım isterseniz. Döviz ihtiyacını kapalı çarşıdan karşılayan kurumlara Merkez Bankası'nın da katıldığını iddia etti ve banka tekerlekli demir sandıklarla çarşıya her gün 5 milyar TL getiriliyor. Karşılığında 260 milyar dolar topluyor dedi. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu haberi?
Evet, bir kere bir dual kur, yani çifte kur oluştu ki bu çok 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 tehlikeli ve sakıncalı bir şey. Yani bankalar arası piyasadaki döviz fiyatıyla dövizci elinizde göreceğiniz döviz fiyatı arasında çok ciddi bir uçurum var. Bunun olacağını söylemiştim ben. Niye olacağını söylemiştim. Özellikle kur korumalı mevduata girenler paralarını çekip tekrar dövize dönmek istedikleri zaman diyelim ki 1000 dolarla mevduat hesabı açtılar. Tekrar dövize nakit veya işte banka efektif veya döviz olarak hesaplarına koymak istedikleri zaman aynı miktarda dövizi alamayacaklar. Çünkü gerçekten bir çifte kur var. Yani bankalar arası da bugün işte 19.23 görünüyor. Serbest piyasada 19.60. Yani iş böyle giderse kara borsaya gidecek. Döviz kara borsaya düşecek. Yavaş yavaş öyle görünüyor. İktidarın bütün hedefi de seçimlere kadar yeni bir kur atağı görülmemesi. Bunu ya da olursa da bunu gözlerden gizlemek. Vatandaş tabii dövizciden takip etmiyor. Daha ziyade bu bankalar arası piyasayı takip ediyor. Televizyonlar falan da onu veriyorlar. Ama ben dövizciyi de takip ediyorum. Yani Tahtakale zaten kadim döviz piyasasıdır. Bu çifte kur gerçekten de Türk ekonomisi için çok tehlikeli bir şey.
Evet. Şimdi seçimden sonraki senaryolar çok konuşuluyor. Sizle de daha önce değerlendirmiştik ama şunu sormak istiyorum. Günlerde de tartışıyoruz işte döviz ne olur seçimden sonra 15 Mayıs sabahı ne olur? Ama şunu söylemek ne kadar doğru, bunu sormak istiyorum. Özellikle 15 Mayıs sabahı işte dolar TL ya da döviz kurları direkt yükselecek ya da alçalacak demek, böyle net bir çizgilerle yorum yapmak ne kadar doğru? Çünkü çok sık duyduğumuz için sorma gereği duydum bunu size.
Şimdi bu konu biraz provokasyon amaçlı da kullanılıyor. 15 Mayıs sabahı ne göreceğimizi bilmiyoruz. Ama piyasaların umudu aklı başı yerinde ekonomi kurallarına uygun bir yönetim görmek. Eğer böyle bir yönetim olursa piyasalar daha sakin tepki verecektir. Fakat bu kafayla gidileceği, yani aynı iktidar mantığının devam edeceği, işte faiz sebep enflasyon sonuçtur gibi ekonomi biliminden, rasyonel akıldan ve mantıktan kopuk bir teorinin Türk halkı üzerine denenmeye devam edeceği düşünülürse bence piyasalar daha sert tepki verecektir. Bu bir. İki, döviz kurunun olması gereken bir yer var. Yani bugün itibariyle döviz kurunun adil değeri 30 liranın üzerinde, belki 35 lira civarında. Bunu nereden anlıyoruz? İşte cari açık koptu gidiyor. Yani son 10 yılın en yüksek cari açığını verdik ve 55,4 milyar dolar civarında 12 aylık sürede, yani yıllık olarak bir cari açık verildi. Bu korkunç bir şey. Dayanmak mümkün değil buna. Diğer yandan dış ticaret açığımız böyle deli gibi artıyor. Bunun sebebi ne? Döviz kurları doğru noktada olmayınca ihracatçımız rekabet gücünü kaybediyor. İthalatçının önü açılıyor. İhracatçı iç piyasadan mal çekip ihraç edemiyor. Belki bir ihtimal o da başka piyasalardan mal alıp kendi pazarını kaybetmemek için oraya satmayı tercih ediyor. İç pazardaki üreticiler, yerli ve milli üreticiler de ithal mallara rekabet edemiyor, üretimi durduruyor. Yani bakın bu çok tehlikeli bir şey. Yani ülkemizdeki o hani yerli ve milli üretim dediğimiz üretimin dibine dinamiti koyduk, fitili yaktık, patlamasını bekliyoruz. Yani bu bir an evvel söndürülmeli. Bunun da doğru yolu kurların olması gerektiği yere gelmesi. Bakın enflasyon artıyor. Hükümet enflasyonla mücadele etmiyor. Enflasyonla mücadele edecek hiçbir şey yapmıyor. Direkt olarak kurlarla mücadele ediyor ve işte Merkez Bankası'nın politika faiziyle mücadele ediyor. Yani nasmas diyerek. Neticede ne oldu? Piyasada faizlerle patladı. Neticede ne oldu? Kurlar patladı, öyle zor bela tutuluyor. Ama iç pazar ithalatçının eline geçiyor, yabancı firmaların eline geçiyor, ithal malların eline geçiyor. Üretimimiz de düşüyor. Şimdi 15 Mayıs sabahı ne göreceğiz? Bu düzen devam edecek mi? Ki bence kabus senaryosu bu olur ekonomi açısından.
Bir de Sayın Özbülbül, şimdi diyelim ki Millet İttifakı seçildi. Zaten 15 Mayıs sabahı direkt göreve başlanmayacak. Bir mazbataların alınma süreci var. Bu süreçte kurlar, şu anda iktidarın tuttuğu kurlar serbest bırakılırsa bir sıçrama olur mu?
Evet, olabilir. İktidar, yani iktidardan gitmekte olan hareket kurları bırakabilir. Yani yani çok zor tutuyorlar zaten, bırakabilir. Orada bir sıçrama görebiliriz. Yani bir yay boşalmasını görebiliriz. Ama bu yay boşalması seçimlere kadar tutulabilir mi? Ondan emin değilim.
Evet.
Yani tamam, çok uğraşıyorlar, cansiperhane çalışıyorlar. Milyarlarca dolar yakıyorlar. Yani şu 128 milyar dolar var ya, <laughs> onun üzerine belki bir 128 milyar dolar daha yaptılar. İşte ihracatçının dövizine el koyuyorlar, sağdan soldan döviz alıp satarak döviz kurlarını tutmaya çalışıyorlar. Güçleri işte bir ay daha yetecek mi? Bilmiyorum. Ama ondan sonrası ne olacak? Güç zaten bir yerde bitecek. Kurlar olması gereken yere çıkacak. Ama ondan sonra eğer hakikaten bu işi bilen insanlar iş başına gelirler, rasyonel aklın, ekonomi biliminin ve ahlakın gerektirdiği işleri yaparlarsa kurlar yavaş yavaş sakinleyecektir. Enflasyonla mücadele edecek politikalar da uygulamaya konulursa doğal olarak enflasyon da sakinleşecektir. Yani enflasyon sakinleşince doğal olarak kurlar da sakinleşecektir.
Peki, şimdi altını konuşalım.
Ama şunu söyleyeyim, şu yani işte şu gelecek, bu gelecek, kurlar 15'e düşecek, 14'e düşecek falan, bu olmaz.
Buyurun.
Olması felaket olur zaten.
Herhalde tekli rakamlar da bizler için hayal oldu, değil mi?
Evet. Tabii tabii. Yani bu seviyelerde standartize olması, yani fazla dalgalanmaması beklenmelidir. Fiyatlar o kadar anormal ki ülkemizde ya oğlum işte İspanya'da bir kilo kıyma Türkiye parasıyla 200 lira, 10 euro civarında. Türkiye'de 350 lira. Yani düşünebiliyor musunuz İspanya'daki gelir seviyesini, Türkiye'deki gelir seviyesini? Netice itibariyle fiyat dengeleri şaşmış vaziyette. Bir usta elin bunları dengeye oturtması gerekiyor. Yani bunu gördük böyle hayali teorilerle, ekonomi biliminde yer almayan iddialarla, epistemolojik işte heterodoks politikalarla falan bu işler olmuyor. Yaşadığımız rezilliği gördük. Yani 5 yıl, hani bir musibet bin nasihattan evladır denir ya, bir de bunları 5 yıl evvel söylemiştim. Bak arkadaş, bu tek adam rejimi kurarsanız bunlar olacak demiştim. Dinlemediler. Oldu. Şimdi olmaması mümkün değil.
Olmaması mümkün değildi. Çünkü bu tek adam rejiminin önce piyasadan güveni buharlaştıracağını, güven buharlaşırsa ekonomik sistemin çökeceğini söylemiştik. Ne dediysek aynen oldu. Bir de bunun üzerine böyle işte faiz sebep enflasyon sonuçtur gibi. Yani bunu söyleyen hiç kimse bakın ekonomi fakültesinden diploma alamaz. Mümkün değil. Yani hiçbir hoca şey yapmaz. Mezun etmez.
Sayın Özbülbül, aslında uyguladıkları politikanın yanlış olduğunu kabul etmelerini biz Mehmet Şimşek hamlesinden anlayabilir miyiz?
Evet, aslında o bir gösterge. Yani Mehmet gelse de bizi kurtarsa diyor ama hani derler ya too late diye. Bu durumda Mehmet Şimşek de kurtaramaz. Çünkü aynı kadro, yani bu iktidar, Erdoğan iktidarı devam ederse herkes şunu bilir. Mehmet Şimşek'i de getirse yarın öbür gün kafası kızar, kapının önüne koyar. Azarlar kapının önüne koyar. Mehmet Şimşek'in nasıl uzaklaştırıldığını, nasıl azarlandığını hepimiz biliyoruz. Hiçbirimiz balık hafızalı değiliz. Şimdi sen 3-4 lira ver adamı fırçala, kapının önüne koy. İşte yerine Nurettin Nebatileri falan filan getir. Şimdi yandım Allah bana bir dert, derdime bir çare diye Mehmet Şimşek'i geri getir. Yani olmaz bu. Ya ben zaten bu kadronun devam edebileceğine de inanmıyorum, öyle düşünmüyorum. Ama yeni gelecek iktidar muhtemelen çok büyük bir olasılıkla Millet İttifakı olacak ve Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı seçilecek. O zaman ekonomiyi bilen, devlet deneyimi olan ciddi insanlar bu işe el atacaklar. Kısa ve orta vadede enflasyon, önce enflasyonun sakinleştiğini göreceğiz. Sonra döviz kurlarındaki oynaklığın sakinleştiğini göreceğiz.
Evet.
İşte ondan sonra üretimimiz artacak, üretimimiz artacak, ihracatımız artacak, ithalatımız mantıklı bir seviyeye gelecek. Dünyayla da ilişkilerimiz yeniden kurulacak. Yani herkese bağırıp çağırıp kavga ettiğin zaman kimle ticaret yapacaksın kardeşim? Yani ticaret yapmak için önce adamla iyi ilişkilerinin olacak. Sen adamı düşman ilan edersen, adamı şeytanlaştırırsan sonra o adamla nasıl ticaret yapacaksın? Yani bir taraftan adama dış güçler diyeceksin. Ve öbür tarafta gel arkadaş ticaret yapalım, alalım satalım, kazanalım diyeceksin. Yok böyle bir şey. Yani kavga ettiğin adamla nasıl ticaret yapacaksın?
Şimdi siyaseti konuşacağız. Listeler yayınlandı ama ona geçmeden önce bir piyasaları bitirelim istiyorum. Altını konuşalım. Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen verilerle. Altın düşüşle başladı günü ama beklenti merak ediliyor. Özellikle de Amerika Birleşik Devletleri enflasyon rakamları gelecek bu hafta. Ondan sonra beklenti ne olur sizce?
Şimdi Amerika'dan gelecek enflasyon rakamları önemli. Ama altın düşüyor demektense altın sabit, dolar altına göre değer kazanıyor demek daha doğru.
Çünkü altın bir sabittir. Yani daha sabittir göreceli olarak. Ama kağıt paraların hepsi eninde sonunda uzun vadede değer kaybeder. Ama dalgalı bir seyirle değer kaybeder. Ben hep konferanslarımda şeyi anlatırım. Bu hani çocukken üfleyip uçurduğumuz püf püf tohumları var ya, böyle rüzgarla beraber iner çıkar iner çıkar uçar ama eninde sonunda yere düşerdi. Kağıt paralar öyledir. Onun için kağıt para hem bir kutup yıldızıdır, yani bir nirengi noktasıdır ve hem de nakit servet saklamanın en emniyetli yoludur. Konuya böyle yaklaşmak lazım. Yani altın eninde sonunda yükselecek, 3000 dolar da olacak, onsu 5000 dolar da olacak, 30 bin dolar da olacak. Bu sadece bir zaman sorunu.
Evet, peki şimdi o zaman gelelim siyasetteki gelişmelere. 14 Mayıs'ta yapılacak 28. dönem milletvekili seçimlerine katılacak olan 26 siyasi parti Yüksek Seçim Kurulu'na milletvekili aday listesini sundu. Şimdi listelerde sürpriz isimler var. Listelerde olmayan sürpriz isimler var. Hemen ilk değerlendirmeyi alalım sizden.
Şimdi aslında bu seçimlerde iki ittifak yarışıyor. Yani Cumhur İttifakı ile Millet İttifakı yarışıyor. Cumhur İttifakı son bir hamleyle seçim sistemini değiştirerek çok karmaşık bir matematik yarattı ve bu matematikte asıl hedef DEVA, Gelecek, Saadet Partisi gibi küçük partilerin, nispeten daha yeni kurulmuş küçük partilerin milletvekili çıkarmasının önünü kesmek, ittifakta bulunmalarını anlamsızlaştırmaktı. Fakat Millet İttifakı muhtemelen matematiği daha iyi bildikleri için çok güzel bir strateji uyguladılar. Cumhur İttifakı dağılırken Millet İttifakı birleşti. Nasıl birleşti? Hem İYİ Parti ile CHP ülke genelinde birçok ilde, 16 kadar ilde bir ortak liste çıkardı. Yani birinin güçlü olduğu yerde diğeri aday çıkarmadı. Hem de DEVA, Saadet, Gelecek ve Demokrat Parti Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında seçime girerek o artık oylar meselesini hallettiler. Yani derslerine iyi çalışmışlar. Bunu Cumhur İttifakı başaramadı. Cumhur İttifakı tam tersine dağıldı mesela. Cumhur İttifakı'nın ana omurgası olan AKP ve MHP arasında bir soğukluk yaşandı. Muhtemelen de bu Hüdapar ve Yeniden Refah'ın söylemleri yüzünden. MHP'nin kafası, Devlet Hoca'nın kafası kızdı, gitti listesini verdi. İşin önüne geçti. En nihayetinde ne oldu? Şimdi ikisi iki ayrı listeyle gidiyor. Şeye aldıkları işte Hizbullah'ın devamı olduğu söylenen Hüdapar ve Yeniden Refah da AKP'ye ne getirir ne götürür ondan çok emin değilim. Çünkü bunların ben getirdiğinden fazlasını götüreceğini düşünüyorum. Çünkü öyle bir tablo oluştu ki Cumhur İttifakı'nda MHP solda kaldı. Yani o kadar radikal sağda partiler katıldı ki işin içerisine. Yani düşünebiliyor musunuz? Hizbullah'ın temsilcisi olduğunu rahatlıkla söyleyebileceğimiz 4 kişi meclise girecek AKP sayesinde. Şimdi öbür tarafta Yeşil Sol Hareket, yani TİP ve HDP, onlar da oldukça akıllı bir strateji izlediler ve meclisin bence önemli bir bölümünde oluşturabilecekler. Dolayısıyla muhalefet son derece akıllı bir strateji izlerken Cumhur İttifakı daha dağınık bir strateji izledi. Millet İttifakı'nın koyduğu isimler hem CHP için hem İYİ Parti için gerçekten de doğru isimler. Yani dikkat ederseniz zaten bir tartışmada yaşanmadı. Tartışmada yaşanmadı. Yani kimse kimseye itiraz etmedi. Derslerini iyi çalışmışlar. Yani Kemal Bey, Meral Hanım ve işte Temel Bey, işte Gültekin Bey, Ahmet Bey, Ali Bey böyle bir orkestrayı, bir senfoni orkestrasını yönetir gibi son derece ciddi bir şekilde, büyük bir bilinçle bu matematik hesabı yapmışlar. Yani buradan bir başlık çıkarmak istiyorsanız Millet İttifakı'nın matematiği Cumhur İttifakı'ndan daha iyiymiş.
Evet, peki. Şimdi tabii seçimi ilk turda kazanılmazsa ki bu böyle bir ihtimal mevcut. İkinci turda özellikle Türkiye Büyük Millet Meclisi yapısı çok büyük önem kazanacak değil mi bu durumda? Bunu anlıyoruz listelerden.
Elbette tabii, çünkü Muharrem Bey'in ileri sürülmesi ve dolaşan dedikodulara göre Cumhur İttifakı'nca ve özellikle Erdoğan tarafından desteklenmesi seçim ilk turda bitmesin. En büyük siyasi parti benim. Dolayısıyla bu yapılan değişikliklerin kaymağını ben yerim. Eğer biz mecliste 301 milletvekilini bulursak dönerim ikinci tur için halka. Biz mecliste çoğunluğuz. Dolayısıyla eğer oyunuzu bana vermezseniz istikrar sağlanamaz. Gelin siz macera yapmayın diyecekti. Teori buydu. Ama şimdi artık bu teorinin işleyeceğinden çok emin değilim. Bir, AKP birinci parti olabilecek mi? Çünkü CHP'nin bu stratejisi CHP'ye daha fazla oy getirecektir. İki, ikinci tura kalktığı zaman Millet İttifakı'nın kazanacağı, yani matematiği daha iyi kullandıkları için 300 sayısını geçmeleri, üzerine bir de Yeşil Sol İttifakı'nın böyle 60-70 milletvekili gibi bir milletvekiliyle meclise girmesi AKP, MHP yani Cumhur İttifakı'nı azınlık konumuna düşürecektir. Şimdi muhalefet mecliste çoğunluğa geçtikten sonra ikinci tura kalınsa bile Erdoğan'ın bu kadar güçlü bir muhalefet varken mecliste beni Cumhurbaşkanı yapın, istikrar bozulmasın demesi saçma olacaktır. O kozu elinden alınmış oluyor. Yani bu matematiği o yüzden çok iyi kullandılar. Onun için ben muhalefeti destekleyen dostlarıma ki ben otokrasiye karşı demokrasiyi destekleyen bir insanım. Hep söylerim, ben tarafım, bir aydın olarak tarafım. Demokrasiyi ve cumhuriyeti savunuyorum. Otokrasiye karşıyım. Yani tarafsız bir insan değilim. Ben partili değilim, tetikçi değilim. Aradaki fark bu. Dolayısıyla ülkemizde demokrasinin güçlenmesini, insan hakkı özgürlüklerinin güçlenmesini, emeğin hakkını almasını, emekçinin yüzünün gülmesini, emeklinin sürünmemesini isteyen bir insan. Bu manada tarafım. Şimdi bunun için de muhalefetin kazanması lazım. Muhalefet akıllı oynuyor bu oyunu. Strateji güzel. Eğer Muharrem İnce yüzünden iş ikinci tura kalırsa bile çok büyük olasılıkla Erdoğan'ın parlamentoda bir gücü olmayacağı için, yeterli gücü olmayacağı için bu stratejisi de çökecektir diye düşünüyorum.
Peki, kapanışa doğru gideceğim. Çok teşekkür ediyoruz bu değerli yorumlarınız için. Var mı son olarak eklemek istedikleriniz Sayın Özbülbül?
Yani aslında bu demokrasi bize bir tercihi gösterecek, bir referanduma dönüştü. Halkımız otokrasi mi istiyor? Yani bir tiran tarafından yönetilmek mi istiyor? Yoksa demokrasi mi istiyor? Milli egemenlik hak ve özgürlüklerine sahip çıkmaya çıkacak. Bunu göreceğiz. İkincisi bir çağdaş uygarlık, yani dünyadaki medeni memleketlerin, gelişmiş ülkelerin sahip olduğu bir çağdaş uygarlık düzeyini mi istiyor? Yoksa Orta Doğu ve Uzak Asya'daki, Afrika'daki o Orta Çağ bataklıklarında debelenen, kan ve şiddet içinde, yoksulluk içinde boğuşan bir halk mı olmak istiyor? Bunu tercih edecek. Çok çok basit bir şey. Yani ülke Afganistan'a dönsün, Hizbullah mı yönetsin? Yoksa ülke medeni bir ülke olsun, demokrat kafalı insanlar mı yönetsin? Dikkat ederseniz bakın burada bir parti ayrımı da yapmıyorum. Çünkü partiler önemli değil. Bugün benim gördüğüm Deva'nın da, Geleceğin de, Saadet'in de içinde gerçekten bu ülkeyi demokrasiyle yönetmek isteyen bir zihniyet hakim. Öbür tarafta gerçekten karanlık bir despotizm, bir tiranlık hevesi peşinde. Kimin kazanacağını göreceğiz.
Evet, siyaset adına da çok hareketli günlere giriş yaptık.
Evet.
Seçimlere çok az bir süre kaldı. 2023 diğer senelerden farklı olacak hissettiriyor kendini. Evet, kapanışa doğru gidelim. Tekrar teşekkür ediyoruz Murat Sururi Özbülbül'e.
İyi yayınlar.
Sağ olun. Evet, Yeniçağ TV ekranlarından hem ekonomiye hem siyasete dair öne çıkan gelişmeleri konuştuk. Hafta başında sizlerle olduk canlı yayında. Yayında kalmayı sürdüreceğiz efendim. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutlu günler.